İyi günler. Şimdi sizlere GURCOM Mobil Ticari Uygulaması üzerinden istatistik ekranlarını anlatmaya çalışacağım. Buradan hızlı arama butonundan kar ya da istatistik yazarak bulabileceğiniz gibi raporlar butonunun altında yer alan menüdeki istatistik seçeneğine bastığınızda ilk başta o günkü istatistik gelecek. Ama ben iki tarih arası almak istersem buradan örneğin bir Ocak'tan bugüne kadar almak istersem listele butonuna bastığım zaman bir Ocak'tan on iki Ocak'a kadar iki bin on iki Ekim iki bin yirmi beş tarihine kadar olan karlılığı vermektedir. Burada e, grafiksel olarak görmek istediğimiz zaman sağ üst köşedeki grafik simgesine bastığımız zaman açılan grafik penceresinde bu grafiksel gösterimi vermektedir. Burada grafik seçeneklerinden örneğin bu bar şeklinde, çubuk şeklinde görmek istersem bu şekilde. Mesela hangi aylarda ne kadar kar ettiğimizi, buradan satışla birlikte karı görmek istersem üstteki satış seçeneğini tıkladığım zaman satışla birlikte vermekte. Burada iki bin mesela en karlı on müşteri, buradan sayıyı değiştirebiliyoruz. on ürün ya da grup. Buradan müşteriyi seçtiğimde iki bin yirmi beş yılının en karlı on müşterisini bu şekilde ciro karlılıklarla birlikte veriyor. Aynı şekilde en karlı örneğin on tane ürünü görmek istersem ya da grubu görmek istersem bu şekilde görebiliyorum. Aynı şekilde herhangi bir müşteriyi ya da ürünü ya da grubu aramak istersem buradan örneğin müşteri dedim. Buradan Atilla Çelik olsun. Bir müşterinin karlılığını ay bazında yıl içerisindeki görmek istersem buradan seçtiğim zaman sadece seçilen müşterinin iki bin yirmi beş yılı aylık kar grafiğini burada görebiliyorum. Aynı şekilde satış seçersem satışla birlikte burada görebiliyorum. Aynı şekilde ürün olarak herhangi bir üründeki örneğin karlılığı görmek ya da bir gruptaki karlılığı görmek istersem örneğin burada grup olarak mesela yaprak gübresini seçtiğim zaman yaprak gübresinin burada bana hem satış hem de kar grafiğini veriyor. Burada grafik tipini değiştirmek istersem örneğin pasta dilimi ya da burada noktasal olarak görmek istersem yukarıdaki seçeneklerle değişiklik yapabiliyorum. Detay penceresini açıp kapatmak için buradan açıp tam ekran görmek istersem buradan görebiliyorum.